Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bist yüz, dolar, altın, gümüş inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Öncelikle bugün iki bin on bir ile kapattı. iki bin on bir nokta altı ile kapattı. Burada şöyle bir geniş açıdan bakacak olursak haftalık grafik değil de bir günlüğe çekelim grafiğimizi. Hızlı bir şekilde. Şöyle bir toplar gibi oldu da hemen trend çizgilerimizi çekelim. Sonrasında da bir Fibo yerimizi çekeriz. Şöyle uzaklara doğru aynen. Daha sonrasından biraz daha geriden şuralardan şöyle bir çekersek bir kanalda bu taraftan çekelim. Şöyle şuraya doğru. Evet. Şimdi geçen hafta da konuşmuştuk zaten bazı şeyler hakkında. bist yüz ile alakalı olan kısımlarda boyu biraz daha doğru ayarlarsak. Evet. Şimdi Fibo'dan bir destek aldığını görüyoruz bu hafta. Kaçtı? bin dokuz yüz seksen küsürlerde, işte seksen sekizlerde. Geçen haftaki yorumumuzda zaten söylemiştik, aşağı doğru bir salınım olabilir. Bu trend çizgisinin üstünde kalabilir mi kalamaz mı diye. Muhtemelen kalamayacaktı zaten. Çünkü çok kuvvetli bir şekilde böyle hızlı bir yükselişle geçmedi. Yani böyle yaylandı ve üstünde duramayacağını hissettirdi. Daha sonra bir alta indi. Hemen altında da zaten geçen haftaya bakarsanız videoyu izlemiş arkadaşlar bilir ki alttaki Fibo'ya olmazsa orada çizdiğimiz başka bir trend çizgisine tekrar değebilir diye düşündük. Burada arada bir e, şöyle küçük bir trend çizgisi gibi bir durum hali var. Ama bu zannetmiyorum bu şekilde devam edeceğini, yani o çizgiye geleceğini düşünmüyorum. Burada Fibo'dan desteğini aldı. Geçen hafta da söylemiştik. Bu kanal içerisinde bist yüz gezinmeye başlar. Yani gezinmesi de normal çünkü bu kanalın içerisinde iki binli seviyeler var. Geçmişteki gap'leri vesaireleri aldı. dört saatlik grafiğini de hızlıca baka-, bakacak olursak burada da zaten yani Fibo'da bu şekilde oturduğunu, burada şöyle yakınlaştığımız zaman şu kısımda rahatlıkla desteğini aldığını ve bundan sonrasında da ufak ufak hareketlerle bu trend çizgisini birkaç tık yaptıktan sonra biraz aşağı, sonra Fibo'dan bir destek daha alır. Muhtemelen bu trend çizgisinin üstüne oturur arkadaşlar. Genel hat itibariyle bist yüz bu şekilde. Yani biliyorsunuz doygunluğa ulaşmış bazı sistemlerde, yani daha düzgün söyleyecek olursam doygunluğa ulaşmış bir sistemde en ufak bir haber akışı, Kötü manada. E, şuradaki gibi bir etki yapabilir. Burada herkes sordu. Merkez Bankası F E D kararı mı yoksa işte Rusya-Ukrayna krizi mi, savaşı mı vesaire vesaire. Yok arkadaşlar, burada zaten tutunamayacağı belliydi. Zayıftı ve aşağı doğru indi. E, açıklanan zamlar vesaireler var. Ülkenin gidişatıyla alakalı bazı durumlar var. E, bunlar insan yatırımcıyı da korkutuyor yani. Ne yapacağız, ne edeceğiz vesaire. E, mevduatla alakalı açıklamalar da var. Dolar tarafında bazı inişler çıkışlar var. Ona da bakacağız. E, bu sebeple kararsız bir trend çizgi, yani trend çizgisinin üstünde durabilmesi için kararlı olması gerekiyordu. Bu kararlılığı sağlayamadı. En ufak bir haberle de hemen bir tık altına indi. Yani korkacak bir şey var mı burada? Zannetmiyorum. Bu Fibo'dan birinci desteğini aldı. Bir tur trend çizgisini zorladı. Fibo'dan tekrar desteğini aldı. Tekrar e, zorlayacaktır. Bundan sonra Fibo'dan bir destek daha alırsa muhtemelen üstüne oturacaktır. Yani kuvvetli güzel haberler bekliyoruz. Güzel haberlerin gelmesi güzel olacak. Yani bu bizim e, artık çok tehlikeli ve kumar olayına dönmeye başladı bu. Borsanın biraz kendisini toparlayıp uzun vadede yatırımcısını güldürmesi gerekiyor. Şöyle uzun vadede bakarsak zaten e, yani çok da fazla konuşmaya gerek yok aslında bu tarafta. Yani görüyorsunuz diyor ya, çok da fazla konuşmaya gerek yok. Burada şu kanal içerisinde gezmek isteyecektir. E, buralarda bir yerlere çarptıktan sonra da tekrar bir düşüş vesaire sergileyecektir. Onu o zaman konuşuruz. Ama bu kanal içerisinde gitmesini bekliyorum. Şimdi ikincisi olarak e, dolara bakalım. Şimdi dolar tarafında da zaten hemen bir Fibo'yu çekelim şöyle. Fibo eğrilerimizi. Evet, bu tarafta zaten Fibo'nun üstünde böyle bir on üçlerde şu an buralardan bir destek alıyor. Şurada da Fibo'nun hemen bir altına düşüp desteğini almış. Bu kısımlarda da şöyle yükselişini yine Fibo desteğinden yapmış. Burada da hafif yukarı doğru çıkacak mı çıkmayacak mı? Trend çizgilerine bir bakalım arkadaşlar. Trend çizgileri, bunun trend çizgilerini çekmek de aslında çok kolay değil ama şöyle bir bize yardımcı olabilecek birkaç noktadan trend çizgisini çekmekte de fayda var. Yani burada aslında şöyle bir çizgi görüyorum. Aynen. Ee, bu tarafta da arkadaşlar yani yine bu kanal içerisinde devam edecektir. Geçen haftalarda da söylediğimiz gibi o videoları izlerseniz şu an on üç kırk üç olarak gözüküyor ama bu saatte alış satış vesaire ee, Biraz makas aralığı bilmem ne carçurt derken bu saatte bu şekilde olması normal ama bu kanal üzerinde ben on dörde doğru şöyle bir Fibo'ya doğru yaklaşmasını öngörüyorum yani dolarda. E bu altının durumunu da etkileyecek ama altını ayrıca konuşuruz. Onda onsla alaka-, alakalı bir alt-, artış vardı. E, gram altını konuşurken. Burada şöyle bir trend çizgisi daha çekecek olursak ilerleyen, eğer şöyle bir geçiş olursa buradan da böyle bir trend çizgisi çekilecek. Onun zaman da dediğimiz gibi bir üst Fibo'ya şu kısma gelmesini öngörüyorum. Bunlar tamamen teknik. Biliyorsunuz en ufak bir haber akışı şöyle bir durum sergileyebiliyor ama arkasından hemen birileri topluyor böyle. Burada olduğu gibi yani buradan ben alan herhangi bir şekilde halktan birisini görmedim. Buradan satan da bir halk görmedim. Anca Binance'te Binance daha bunu fark etmediği anda buradan satanlar vardı ama bu kısımdan al- alanlar ben herhangi birisiyle tanışmadım daha bankalar haricinde. Ee, onun dışında da bu şekilde bu kanal içerisinde devam etmesini yakın zaman için öngörüyorum. Aşağı doğru inmesini öngörmüyorum. İnerse de arkadaşlar yani şurada şöyle hayvani bir biraz aşağı şöyle heh. Yani şu destek çizgisinde on iki doksan üçleri falan görür. Zaten on iki doksan üç on iki seviyelerini gördüğü zaman eğer hafta içi ve alım zamanlı yani alabileceği, halkın alabileceği zamana denk gelirse halk da burada hücum eder diye düşünüyorum. Onun dışında şurada da şöyle güzel bir e, direnç var. Yani doların düşmesi taraftarıyız ama yani şu şekilde değil, en azından yani bu şekilde çıkartıp altı ayda çıkartıp ondan sonra bu şekilde düşmesi hiç normal değil. E, bunun etkilerini yaşıyoruz zaten şu an. Fiyatlarda enflasyon yurt dışında açıklayan insanların, e, bağımsız kuruluşların yüzde seksen altılar falan filan konuşuluyor Türkiye'de. Biz hala yüzde otuz virgül beş falan diyoruz. yüzde otuz altı diyoruz. yüzde otuz beş memura zam. Yani bilmiyorum doğalgaz faturanız, elektrik faturanız nasıl geliyor arkadaşlar ama yani efsane yani bazı şeyler. O yüzden çok da konuşup Silivri'nin soğuğunu düşünmek istemiyorum yani. Bu şekilde burada da bir direnç var ama buralara geleceğini düşünmüyorum. on iki buçuk falan filan yani çok bomba haberlerin gelmesi gerekiyor ki on iki buçuklara insin ama gene buradan alır. Gene bu trend çizgisine yaklaşmaya çalışır. Üst tarafta da hemen e, yani bu on dört taraflarını görüp buralarda böyle bir zigzag çizeceğini düşünüyorum. Şimdi altına gelecek olursak altında zaten dolar gibi bir hareketlilik sergiliyor ama onsun artışıyla alakalı yani şöyle günlüğüne bir dönelim tekrar. Günlük bizim için önemli. Şöyle bir burada da aynı çizgiyi çekelim. Bu da Fibo tarafını ama şöyle biraz daha heh, yani bu bizim için biraz daha anlaşılır ve bazı çarptığı yerler biraz daha fazla denk geliyor. Böyle ayarlamakta fayda var arkadaşlar. Şöyle bir dört saatliğe de çekelim bakalım nasıl davranıyormuş. Ya aynen hemen hemen bu şekilde. Doğru. Şuralardaki inişler çıkışlar falan yakalamışız. Şimdi tekrar günlüğü aldıktan sonra bir trend çizgilerini çekelim bu arkadaşın. Bunda da muhtemelen aynı trend çizgilerini çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle bir trend çizgisi çekmek istiyorum. Aslında şuraya şöyle. Aynen. Birincisi bu. İkincisi de yani bu mümkün değil, zannetmiyorum böyle bir şey olacağını da. Gene de çekiyorum. Üçüncüsü de daha gerilerden dedemin dedesinin bilmediği diyor ya. Öyle bir çizgi çektim. O da böyle. Yani çok zor bu altı yüz seksenler falan gelirse buralarda buralardan alım yerleri olur. Ama tabii ki bu e, yükseliş biraz hacimsiz gibi geliyor. Bu eğer akümüle olmuyorsa, ki altında böyle bir şey beklemem yani akümüle olması gibi. Ons fiyatının artışı, yani gram altında dolar da çok böyle hareketli değildi. Ama ons artmasına rağmen formülizasyonuna baktığımız zaman hiçbir böyle yükseliş, ekstra bir yükseliş gerçekleşmedi arkadaşlar. Ya bu da sakin bir şekilde devam edeceğini fakat Şubat'ta bir şeyler yaşayacağını, yani eğer bu yatayda devam ederse benim öngördüğüm yirmi beş Şubat. Eğer bu yatayda devam etmezse, yani burada yirmi beş Şubat'ta e, yirmi sekiz, yirmi beş Şubat'ta aynen yirmi beş Şubat'tan sonraki zaman zarfı bize hemen, yani o hafta bize gösterecek. Yukarı doğru mu gidecek, aşağı doğru mu gidecek? Giderse bile bu kanal içerisinde gezer. Gitmezse buradan çarpar, yukarı bir üst kanala geçmek ister. O da dolarla alakalı tamamen. Dolar için de aynı şeyi söyledik zaten. O da böyle bir Şubat ayında faiz kararını biliyorsunuz zaten. Sabit tutular on dörtte. E, faiz kararında herhangi bir düşüş olursa bu trend çizgisinin üstüne devam eder. E, eğer ki yani elli puan, yüz puan gibi baz, böyle yüz baz puan gibi bir düşüş sergilenirse muhtemelen dolar artacaktır. Bu trend çizgisinin üstüne devam edecektir. Ama yok. Aynı şekilde altında. E, bunun yanında eğer sabit tutarlarsa bu kanal içerisinde gezeceğini ve işte arada bir alttaki Fibo'ya çarpacağını vesaire düşünüyorum. Gene bu kanalın içerisinde bu yataylığı sabit tutar. Ee, eğer faiz artırımına giderlerse tabii ki aşağı doğru inmek ister ama çok da fazla tutabileceklerini, tutunabileceğini düşünmüyorum. Altın her zaman güzel bir yatırımdı. E, dolardan bağımsız olarak söylüyorum. Yani hala da güzel ama uzun vade. Yani şu an için alım fırsatıdır değildir. Ben altınım yoksa buralarda al sat yapamayacağım için beklerim.
E, şuradaki teyit yani yirmi beş yirmi beş Şubat gibi buralarda teyitlerini beklerim. Aşağı mı iniyor, yukarı mı çıkıyor? Buradaki teyitleri beklerim altın için. Şu an için altın almam. Bazı insanlar altın alıp şuralarda falan e, yani ev alamayacakları, araba alamayacakları için altın alıp daha sonrasında şu güzelliği görüp sonrasında bir mağdur oldular. Sattılar hızla yani şuralardan. E, buralarda aldıkları fiyatta beklemişlerdi sadece. Yani her zaman altın uzun vade yatırımdır. Güzel bir yatırımdır arkadaşlar. Onu söylemekte fayda var. Bir de gümüşe bakalım. Gümüş için de hemen bir fibomuzu çekelim. Ha, evet bu biraz, evet şu an gümüş yatırımcısı için bir karar verme noktası galiba bence. Çünkü bu arkadaş, evet yani bu arkadaş bu çizginin üstünde kalabileceğini düşünmüyorum. Yani bu, bu burası çizgi olarak da ancak şunu çizebilirim. O da ya alttaki fiboya değmeyecektir ama yatayda şu şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Üst tarafa kendisini atsa da bunun hacimli bir şekilde olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Burada zaten Fibo'da bir tur golünü yemiş şu an görüyorsunuz yani. Burada bir tur kırmızı olmuş aşağı doğru teyidini alması için kaçta olmasını beklerim. on altmış yedileri on yetmişleri falan görmesini beklerim bu Fibo'nun bu üst kanala geçebilmesi için ama geçemezse ki bence geçemeyecek. Yatırım tavsiyesi değildir ama geçebileceğini düşünmüyorum açıkçası. Aşağı doğru inip bu kanal içerisinde böyle hareket edip işte onda da şurada bir on seviyeleri alım yeri gibidir. Bana kalsa on sıfır üç, on sıfır altı. Akabinde de bu kanal içerisinde devam ederken şuradaki sıkışmada on kırk altı, yani burada bekleyip teyidini alıp üst kanala çıkarsa beklerim. Alt kanala düşerse yani burada biraz daha bekletir. Gene burada bir teyit beklerim. O sebeple arkadaşlar şu an girmem ama on seviyelerine gelse makul alınabilir bir durumda şu anda. Ekstra bir haber çıkmazsa ve bu Fibo'dan dönüp buradan teyidini alırsa arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Teknik tarafla alakalı yorumlar bu kadar arkadaşlar. bist yüz, dolar, altın, gümüş tarafında. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizlerin yardımlarınızla büyüyor. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Hoşça kalın.